Öğrencilerin motivasyonlarını artırmak, onlara hedef belirlemede yardımcı olmak, okulda aldıkları bilgileri gerçek hayatta nasıl pratiğe dönüştüreceklerini tecrübeler ışığında aktarmak ve rekabetin son derece yüksek olduğu iş dünyası hakkında farkındalıkları artırmak amacıyla Marmaris'te bulunan ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne bağlı Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda kariyer yönetimiyle ilgili seminer verildi. Sağlık Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mehmet Uğurlu, düzenlenen kariyer yönetimi seminerini üniversitenin rektör yardımcısı Profesör Doktor Tuncer Asuna Kutlu'nun verdiğini belirterek seminerin içeriği ve öğrencilere ne gibi katkısı olacağını anlattı.
Biz yüksekokul olarak kampüsle bütünleşme adı altında kampüste çok alanında yetkin, ülkemizin saygın bilim adamlarından hocalarımızı zaman zaman davet ediyoruz. Bu davetlerden bir tanesi de bizim rektör yardımcımız Profesör Doktor Tuncer Asına Kutlu Bey'den kariyer yönetimi ile ilgili öğrencilerimizin bilgilendirilmesi amaclı bir seminere davet etti. Kendileri sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, davetimize icabet ettiler ve yüksekokulumuzda bu paneli başlattık. Şimdi tabii okulumuzda öğrencilerimiz okulları bitirince mezuniyetlerinden sonra sağlık alanında belli kademelerde görev yapacaklar. Dolayısıyla alanında daha iyi yetişmeleri, başarılı olmaları için illaki diğer akranlarından, diğer eğitim alan arkadaşlarından bir adım daha önde olmaları onlar için çok daha iyi olacaktır. Bu bağlamda öğrencilerimizin mesleklerine daha başarılı olmaları, farkındalık oluşturmaları ve yaptıkları işin daha en iyisini nasıl yapabiliriz konusunda bilgilenmeleri, bilinçlenmeleri amaçlı bu çalışmayı yaptık. Hocamız da bu konuda kendilerine fikir verdi ve bu konudaki görüşlerini aktardı.